Melisa Gelin'in mutfağı hem ideal metrekaresi hem de L tezgahı ile oldukça kullanışlı görünüyor. Beyaz membran kapaklar siyah rustik kulplarla tamamlanmış. Taş desenli tezgah arası kaplaması duvarlardaki kahve bordürlü fayanslarla uyumlu olmamış. Ankastreler beyaz cam tercih edilirken beyaz eşyalar inox kullanılmış. Son olarak hasır görünümlü krem rengi avizeyi küçük ebatlı bulduğumuzu belirtip sözü Buse Varol ve gelinlerimize bırakıyoruz.
Evet, mutfak yorumuna geldik hanımlar.
Evet bu.
Melisa'cığım kıyafetini değiştirmişsin.
Evet Buse Hanım.
Çok güzel gözüküyor.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bunu özel mi aldın yoksa daha önce başka bir yerde giydiğin mi?
Bunu ben nişanımda giydim Buse Hanım.
Aa, güzel.
Nişan kıyafetim, evet.
Bugün de değerlendirmek istedim.
Bugün de evet sizler için giydim.
Muhtemelen ikinci kez giyiyorsun.
Evet, ikinci.
Çok güzelmiş, şıkır şıkır.
Teşekkür ederim.
O zaman yoruma başlayalım. Kim başlamak ister?
Ben başlamak istiyorum Buse Hanım.
Başla Sultan.
Salon e, beni çok hayal kırıklığına uğrattı. E, hiç beğenmemiştim zaten biliyorsunuz. Belki mutfak dedim hani bir şeylerle kurtarırız diye düşündüm. Burada beni hayal kırıklığına uğrattı. Öncelikle şu stor perdeden başlamak istiyorum. Stor perde burada hiç güzel olmamış. Hiç yakıştıramadım açıkçası. E, çok çirkin bir görüntüsü var. Aynı şekilde mermeri çok e, arkasına sıkıştırmışsın.
Ankastre'ye yakın.
Bu aşağıda kalmış, o yukarıda kalmış. Yani buraya zeb- zebra bir stor perdesi kullanma çok saçma.
Doğru, seninki gibi tül perde kullanmalıydım. Hem de uzun boydan.
En az ama en azından beyaz, yani seninki bilmiyorum çok eski mi artık sarı mı rengi mi böyle bilemedim.
Daha yeni aldım ben onu. Yani daha iki gün oldu hayatım ben onu alalı.
Yani çok yanlış, çok şöyle söyleyeyim, çok yanlış bir kullanışı olmuş.
Onu yani farkındaysan iki gündür beraberiz. Yani o perdenin kirlenmesi mümkün değil.
Yani çok yanlış bir kullanış olmuş bence. Ben hiç beğenmedim.
Kızlar zaten benim e, buranın arkasında bir balkonum mevcut.
Gerçekten
Kiler olarak kullanıyorum ben orayı.
evet. Evet.
Orada zaten bir perdem olduğu için ben buraya perde kullanmıyorum günlük hayatımda. Siz geldiğiniz için ben o arka planın görüntüsünü kapatmak adına aldım bu perdeyi de Buse Hanım.
Ha, normalde kullandığın bir şey değil yani.
Burada evet normalde kullanmıyorum. Yeni aldım zaten söyledim.
Aynen, kullanmaman daha iyi bence. Hani çok çirkin bir görüntü oluşturuyor.
Zaten onu açtığında direkt görüntü.
Kalkıyor yani, evet.
Ee,
İki gün önce mi aldın gerçekten?
İki gün önce aldım gerçekten.
Ne kadar aldın?
E, bin dört yüz T L'ydi.
bin dört yüz T L.
Evet.
e,
Bayağı da iyi fiyat almış.
Evet.
bir de şuna geçeceğim hemen.
Farklı bir şey tercih etseydi daha güzel olurdu.
Bir de şuna geçeceğim hemen.
Evet ya da, ya da kısa bir model daha da güzel olur.
Ee, şu boruyu kapatsaydın keşke.
O boruyu neyle kapatmamı bekliyordun?
Yani yani kapatabilirdim. Bak mesela e, benim de dolabımın kapağını şöyle söyleyeyim.
Bir dolap kapağı konabilirdi oraya.
Ben zaten söylemiştim Ankestram'ı yeni aldığımı. E, bir ay
Hı hı.
Neyini?
Ankestra.
Ankestre, ankastre.
Ankestra <laughs> yeni aldığımı söylemiştim. Çünkü benim de aynı bir görüntü olacaktı.
Şöyle.
Sırf sizden dolayı kapattım. Kapatabilirdim mesela.
Eleştirecekler diye mi kapattırdın?
Evet, kapattım Buse Hanım.
Bence de çok kötü duruyor ama
Hazırlıklı.
Çünkü e,
bu Hanım, yani o baca
Açık da duruyor bence de kapanabilirdi.
gerçekten çok kötü.
menfez gözüküyor, baca gözüküyor.
Ya
Bence hani kötü bir görüntü olmuş. Emine yer değiştirebilir miyiz? Ben tam göremiyorum orayı.
Tabii.
Gel Emine.
Buradan bak istersen.
Çok tam kapı girişinde kalmış Buse Hanım. Hani ka- kapıdan girer girmez direkt benim dikkatimi orası
İlk dikkati çeken orası oluyor.
Evet.
çekti.
Çirkin bir görüntü
Evet, ben girerken
Görüntüsü var
olmuş.
rahatsız oldum.
gerçekten.
Ay, gerçekten sen rahatsız olmuyor musun içeri
Evet. Çirkin bir
Ve o kadar
girerken?
Ben rahatsız
görüntü olmuş.
iddialıydı ki böyle olması şaşırttı beni.
olmuyorum. E, dolap konusuna geleceğim öncelikle. Biraz bana da söz hakkı verirseniz söylediğiniz şeylere yorum yapayım öncelikle.
Tabii.
E, dolap konusuna gelirsek zaten ben e, salonda konuştuğumuzda size kiracı olduğumu söyledim.
Evet.
Dolap kapaklarını biz kendimiz, e, maliyetini kendimiz karşılayarak yaptırdık.
Yeni mi değişti dolap kapakları?
E, sekiz dokuz ay oluyor. Evet, orası sizin için gözünüze batmış olabilir ama zaten onun yanında kırık bir fayans var. Eskiden e, bizden önceki kiracılar boruyu o tarafa vermişlerdi Buse Hanım ama ben orayı tamamen iptal ettim.
Yani benim dün kapımın arkasındaki menfez çok dikkat çekmişti. Bu direkt böyle hani lak diye önde, hani benimki en
Ben buradayım diyor. Ben buradayım.
Bir de e, doğalgaz,
azından kapının arkasında kalıyordu.
Evet.
doğalgaz borusunu sarmaşıkla e, sarmışsın. Keşke oraya da büyük sarmaşıklardan yapsaydın. En azından o e,
Tamamını sarmamış gerçi onun da.
Eksik kalmış.
folyo, yani o görüntü.
Sen zaten bana sarmaşık olarak geldin. Şu e, geldiğindeki sarmaşıkları ver de orayı kapatayım o zaman.
Keşke deseydin getirir kapatırdım ben. Kendi el,
Getirdim zaten.
Masadakileri mi diyorsun?
kendi ellerimle kapatırdım.
Hayır, Buse Hanım karşılamasındaki benim evime gelirken yaptığı şovundan bahsediyorum.
Ha. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim. En azından e, get, söyleseydin getirirdim, ben kendi ellerimle yapardım onu oraya kapatırdım.
Getirdin zaten, onları ver de sen gitmeden kapatayım
Tamamlasaydın daha güzel dururdu.
Evet.
ben orayı.
Bunları kendim kapladım dedin. Burayı neden yarım bıraktın peki?
Evet. Oralarda e, kahverengi duruyordu Buse Hanım ve çok kötü duruyordu gerçekten.
Sen
Keşke buraları da kaplasaydım, bir bütünlük olsaydı, böyle çok yarım yarım
Evet.
Ve göz yorucu
Evet ama
gibi
Buse Hanım iyi ki de
olduğunu düşünüyorum ben.
Buse Hanım bu fayanslar e, eski fayanslar
kaplamamış.
Hoş görüntü yok.
olduğu için sağlam fayanslar. Biz bunu sordurduk zaten. E, yoksa zaten mutfağı tamamen yaptıracaktık biz.
Hı hı. Bu fayanslar bence bu kapladığın şeyden daha güzel.
Evet.
E, eski dolaplarıyla kahverengi olduğu için çok güzel duruyordu ama e, eski kahverengi dolaplar gerçekten çok demode dolaplardı. Biz kapaklarını değiştirdikten sonra o kahverengili kısım da e, fazla sırıttı açıkçası mutfakta.
Eskiyi çok sevdiğim için bence çok güzel bu
Çok güzel. Bence
Evet, güzel.
fayanslar.
de daha güzel dururdu.
Mutfak gibi. Evet.
E, mutfak dolaplarını yine kapaklarını değiştirip siyah kulp yerine belki böyle kahverengi tonlarında bir şey yapsaydım birbiriyle bütün olabilirdi.
Kahve.
Evet, belki öyle olabilirdi Buse Hanım.
Böyle çok ayrı duruyor çünkü.
Evet.
Ve
Fikir belki ileride yaparsın.
Evet, olabilir.
tezgahı da desenli, e, yaptığı şeyler de desenli.
Keşke arayı değil de tezgahın üstünü kaplasaydın. En azından şu küflüler kapanırdı.
Küfler kapanır.
Yani
Şöyle, e, bu tezgahlar eski tezgahlar. E, biliyor, bilir misiniz bilmiyorum ama bunlar en sağlam tezgahlar. Bunları şu an yaptırmak isteseniz e, çok pahalı fiyatlar çıkartıyorlar.
doğrudur.
Çünkü zaten benim burada ankastrem yoktu. E, ankastreye ait bir yer de yoktu.
Hı.
Evler eski yapılar olduğu için bunu e, bulup kestirene kadar bizim canımız çıktı eşimle birlikte.
Ayrıyeten kestirdim.
Evet, bu sonradan yapıldı buraya. O yüzden zaten şurada e, bir yamukluk da görebiliyorsunuzdur.
Parça var ayrı. Hı hı.
Evet.
Melisa beni tezgahın hani eskiliği çok rahatsız etmedi açıkçası. Hani tezgah gayet iyi duruyor yani ben
Hı hı.
Hiç eski durmuyor, evet.
de, böyle biraz demode şeyleri de severim ama bir yeni gelin evi burası. Hani yeni evlenmişsin.
Evet.
Bence e, düzenden ziyade biraz temizliğe dikkat edilmesi gerekiyordu bence.
Burası için evet haklısın ama bu
Bence o durdukça bakteri üretir orada yani.
şöyle bakteri üretmez orası. Zaten burası e, geçen bir şey değil.
Onu söyleyeyim Buse Hanım.
Onu bir silikon çekebilirsin.
Ben bunu e, her şeyi denedim.
Aynen tam ben diyecektim.
Silikon tekrardan e, çekilip yapılması gerekiyor.
Silikonla çekebilirdin diyecektim.
Benim eşim de açıkçası bu konularda biraz fazla tembel.
Sen de yapabilirsin. Zor bir şey değil ki. Ben kendim yapabiliyorum.
Benim el becerim yok hayatım.
Biz geçen gün kendimiz
Ben internet,
İstiyorsan getir yap.
yaptık onu.
şey,
Tek tek konuşalım hanımlar, hiçbir
Yapamayacak bir şey değil.
internetten bakıp çok kolay.
şey anlamıyorum.
İnternetten bakıp yapmak çok kolay.
Buse Hanım, ben şunu anladım. İki gündür sus sus sustular, sustular, sustular. Ben konuştum.
Hayır.
Hayır Melisa'cığım, sen çok...
Bugün bana gel. Kızlar bir cümlemi
Alakası yok.
Bir tek tek.
bitireyim ama ya. Aa, böyle olmaz ki.
Ama azarlayamazsın. Biz senin
Sen ne bileyim bağıramazsın.
Ama cümlemi bitirmeme izin vermiyorsunuz.
misafirin.
Bir değil iki oldu bu.
Bağırmadan söyleyebilirsin. Düzgün bir şekilde söyle. Sakin hani susun ben konuşacağım. Niye bağırıyorsun?
Ben bunu söylediğimde anlamıyorsun.
Bağırarak konuşuyorsun.
Sen Melisa, bir dakika hanımlar.
Misafiriz ama biz burada, farkında mısın?
Sen böyle azarlarsan biz de seni azarlarız.
Ses tonumuza dikkat edelim Melisacığım.
Tabii ki Buse Hanım.
Ee, bu kadar çok yüksek sesle bağırarak konuşmayalım.
Hı hı. Ben konuşmaya başladığım anda hepiniz birden konuşmaya başlıyorsunuz. Tek tek konuşursanız hem iletişimimiz daha sağlıklı olur, hem de ben sesimi yükseltmemiş olurum.
Ama bağırarak çözmeye çalışman
Ben e, bu fikirdeyim.
O zaman Melisa'cığım ben hemen gireyim.
çok yanlış.
Ben bu e, şu sabunluk detayını hiç beğenemedim.
Tabii ki.
Yani kaşıklığın bohem, e,
Evet.
Bu cam mı, plastik mi?
yağdanlığın bohem. Bu, bu bunun detayını anlayamadım.
Cam Buse Hanım. Açıkta ışık da güzel değil.
Goldlar var üstünde.
Evet, bu gold anlayamadım.
Tabii.
Belki burası siyah
E, bunlar şöyle kızlar.
Evet, siyah
olsaydı daha güzel olurdu.
Bunlar bana hediye geldi Buse Hanım.
olabilirdi.
O yüzden e, sevdiğim birine hediye geldiği için ben de kullanmak istedim.
Banyoda kullanabilirdi.
Sonrasında tekrardan almadım. Banyomunki zaten set olarak kullandığım için, banyomda set olarak kullandığım için mutfağımda değerlendirmek istedim.
Banyoda daha iyi durabilirmiş. Evet.
Peki e, bu çocuk odası avizesini niye buraya koydun?
Çocuk odası avizesi.
Evet.
<laughs> Öyle bir avize mi söylüyorlar buna?
Evet. Yani bu avize mutfağa konulmaz. Ayrıca bu şöyle söyleyeyim, dolabına hiç uyumlu değil.
Bir tık bohem havası
Bana biraz kış kış
Hasır, evet,
veriyor.
bahçesi balk e, avizesi gibi.
bohem havası veriyor. Bir de benim evimde bohem yok, bohem yok öyle diyordu bana.
Ne yapıyordu?
Bir
Ben,
Bohem yok,
bohem.
Bohem yok.
bohem yok diyordu. Ya öyleydi.
yani şimdi şöyle Buse Hanım,
Öyle mi yaptın?
O kadar,
Bohem yok.
öyle yapmadım.
o kadar emindi ki kendinden.
Evet.
Böyle yüzüme yüzüme, işte benim evimde
Evet.
Ben hala kendimden eminim.
bohem bulamazsın. Bir saniye. Hani konuşacaktık, hani ben konuşuyorum.
Tabii ki.
Sultancığım sadece senin için geçerli değil o. Benim için de yani ben de çok şaşkınım yani.
Evet. Şöyle yani dün
Ben de çok şaşkınım.
Evet.
de aynı şekilde söyledi.
Çok iddialıydı.
Kendi evimde de söyledi. İşte benim evimde uyumsuz bir şey bulamazsın. Şöyle benle orada sert bir şekilde bana böyle tepki gösterdi işte. Benim evimde uyumsuzluk yok, göreceksin. Gördüm yani. Her taraf birbirinden karışık.
Sultancığım, ben senin evini gördüm.
Bohem.
Ee, senin evini gördüğüm için şu an bu yorumlarının gerçekten hiçbirini ciddiye almıyorum.
Salonunu da gördün canım benim. Sen benim avizeme gold var dedin. Gold var
Ben de
Evet, gold
dedin.
aynısını
Senin
var dedim.
düşünüyorum.
avizen babaannemin avizesine benziyor yani ne yapabilirim?
Hayatım bak şimdi şöyle bir şey var.
Bir de kırık ayrıca.
Senin avizende gold olması değildi mevzu. Senin bohem bir oturma grubunda gold avize kullanmandı mevzu.
Üç tane parçam vardı.
Ne kadar aldın avizeni?
Avize fiyatını.
Girişteki avizemi bunu e, bir de holümün devamında bir yeni aldım.
Yeni mi aldın?
Üçünü birden bin beş yüz T L'ye aldım.
Halının fiyatını alabilir miyim ben?
Halı kesme halı iki bin T L'ye kestirdim.
Buzdolabın gri, den ankastre setin beyaz.
Şöyle ben buzdolabımı, bulaşık makinemi, çamaşır makinemi bir aldım.
Bulaşık makinen de gri.
E, bunların hepsini aynı firmadan aldım. Fakat o zaman ankastre seti e, evimizde daha tutmamıştık biz Buse Hanım. E, şimdi yeni evlerde biliyorsunuz artık ankastre setleri oluyor.
Hı hı.
O yüzden ben o zaman dahil etmemiştim aldığım paketi.
Var mı yok mu bilemediğin için.
Evet, bilmediğim için. Sonrasında buraya e, geldiğimiz zaman ankastre seti olmadığı için bunu sonradan aldım.
Ne kadar aldın?
Ve çamaşır makinem, bulaşık makinem ve buzdolabımı toplamda yüz on bin T L'ye Aldım.
Bayağı yüksek.
Biraz yüksek geldi
Evet, biraz
Evet, bayağı yüksek almış.
bana da.
öyle Buse Hanım. E, Ankastre setim e, on beş bin T L'ydi ama set olarak.
Ne
Yo, bayağı
Ne
zaman aldın sen?
uygun.
Ne zaman aldın?
zaman aldın?
Ankastre setimi beş ay önce aldım.
Çok uygun almışsın.
Evet.
Çok uygun.
Ben dokuz bin T L'ye aynısını aldım.
Evet.
Evet, yorumlarımız bitti sanıyorum.
Bitti
Evet Buse Hanım.
Evet, Buse Hanım.
Buse Hanım.
Mutfağı da bitirdik. Yatak odasına doğru geçebiliriz. Bakalım gelinlerim yatak odasında nasıl yorumlar yapacaklar. Buyurun hanımlar.